Evet arkadaşlar. Davlumbazın davlumbazda iki adet vida var arkadaşlar. Bu iki vidayı alıyorsunuz. Buradan iki vidayı söktük. Diğer taraftaki vidayı da sökeceğiz. Gideceğiz. Davul, tekerlek davlumbazlarındaki vidaların söktükten sonra zaten çok kolay ulaşılabiliyor. Böyle bunları çıkardık. Evet arkadaşlar, sırada. Şimdi arkadaşlar buradan şu plastiklerin tamamını çıkartıyoruz. Bu çivileri, kamaları buradan çıkartıyoruz, plastik kamalarını. Bunların hepsini tek tek söküyorsunuz arkadaşlar. Evet, bunları aldık. Şu bir, şu iki, şu üç. Bu plastiklerin tamamı çıkacak arkadaşlar. Parçalarımızı buraya koyuyoruz. Kaybolmasın. Şu aletimizi buraya koyalım. Sonra arkadaşlar şunları çıkartıyorsunuz. Bu büyük takozları. Bunların burada yatakları var. Göreceksiniz zaten. Üç, üçer tane. Bunlar da basittir. Çıkması kolay oluyor. Bu şekilde bir. Şöyle. Bunları şöyle iki. Şunu çıkartıyoruz. Üç. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle dört. Bunları da söktükten sonra arkadaşlar şunu şunu çıkarmamıza gerek var mı? Evet var. Bunu çıkaracağız. Bunu koyduk böyle kenara.
Şu parçayı şöyle aldık. Bunu da aldık. Şu parça. Şunu şöyle hafif esneterek çıkartabilirsiniz. Şuraya. Şu parçayı da aldık. Şuradan. Şurada da bir tane kalmış. Şunu da aldık. Buraya. Parça da. Aa, şurası da varmış. Altı. Bunu da almak için bunları çıkardık. Bunlar bu şekilde buraya arkadaşlar. Parça da burada ve evet arkadaşlar, tamponu sökmek için tamponu tutan çivileri de çıkartıyoruz buradan. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Bu çiviler de çıktı. Evet arkadaşlar, çivilerimizi de çıkarttık. Ve bu kadar. Tamponu şimdi komple tamponu tutan farklı başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi tamamen tamponu aşağı indireceğiz. O da ilk başlamanız gereken nokta şuradan aşağıya doğru hafif kasmak arkadaşlar. Şuradan vidaları söktüğümüz için bunların burada yatakları var. Buradan kurtardınız. Buradan da kurtarıyorsunuz. Şöyle çekip. Sonra sıra buraya geliyor arkadaşlar. Buradan da şöyle şunları kurtardıktan sonra şuradan bir. Şunu kurtarıyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz yine. Şu da geliyor iki. Evet arkadaşlar. Sonra tekrar bu yanlardan yokluyorsunuz aşağıya doğru. Şöyle bir kastınız. Şuradan da tuttunuz şöyle. Çektiğinizde evet arkadaşlar, tamponu yavaşça yere bırakabilirsiniz. Çünkü bunu tutan başka bir şey yok. Ve tampon tamamen aşağıya çıkmış vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi işlem çok kısa sürüyor.